Bir göreyim genç. Hiçbir şey bilmiyor. 3-5 sene sonra okumakla beraber altın gibi vatanı seven, milletini seven, Kur'an'ı seven, Allah'ı seven, Peygamber'i seven, vatan muhafızı ve imanlı idaresini seven bir adam yetişiyor buna. Bunu siyaset bilmiyor, bunu sırrını bilmiyorlar yani. Bilseler Risale-i mahiyetini, tabii kardeşim ya. Ne yapıyor? Hem milleti kurtarıyor vatanı. Hem muhafaza ediyor, fikir uyanıyor, vatan sevgisi aşılıyor. Millet sevgisi aşılıyor. Vazife aşılıyor ve imanlı idaresini de muhabbetle seviyor. Hayatını veriyor yani vatan için. Böyle bir eser. İşte bu sırrı anlamak lazım. Ben aslında bu tekrar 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 söylüyorum bunları. Bu sırrı buradan sesleniyorum. Yani. Bu sırrı anlamak lazım. Ve hikayede bunlar. Hakikat bir hakikatir yani. Ve yurt dersinde icazlı delillerle mevcut bir hadisedir bu. Usta Hazretleri doğru yazmış, doğrudur. Sen şöyle böyle şöyle yapmadım, böyle yap, böyle çıkaralım, böyle değiştirelim. Olmaz, o zaman bak olmaz kardeşim. Bir iki profesör geldi. Ya, daha da vardı. Yani yüksek profesör, yani Türkiye'de sayılmış, ismi söylemeyeceğim. Çok, çok büyük üniversiteden iki profesör görmeye gelmiş. İki profesör geldi. Ben hocam dedim, sizin kitaplar, kitap yazıyorsunuz üniversitede bazı yayınlıyorlar ya. Tabii adam yaşıyor. Millet namına, vatan namına, millet namına, hükümet namına, devlet namına bir kitabı yazıyor yani. Okutmak için dersin. Ama her kitap değil, yani. Bu yazdığımız hükümet kitaplarını buluyor Müslüman. Yani okuyan elbette okuyacak, anlayacak diyor. İngilizce olabilir, Almanca, öğrensin okusun, anlasın diyor. Okusun, kelimeler, bazı kelimeler şey olabilir, okusun. Niye yaşıyor dünyada sonra diyor. Yaşamak dünyada İngilizce öğreniyor, hayatını Almanca öğreniyor diyor. Hayatını veriyor, peki bunu da öğrenecek diyor. İşte onun için Risale-i Nur da anlamayayım diyen arkadaşlar ben sesleniyorum buradan. Yazık kardeşim ya. Usta dedi bir çırpın ya bu da bir asır ömrün hayatını anlatıyor şimdi burada. Sual cevapla. Gerçek usta yaşamış bu yaralı yaşıyor. Yara sadece imansızda geliyor bize. Vatan sevgisi her imansızda geliyor. Her türlü şeyin sevginin men menşei Allah'a imandır. İşte sen bunu veriyorsun. Bu olmadığı zaman her türlü müsaadet bakıyor şimdi yurt dışındaki bütün Müslüman hücumları. Çok bahane Müslüman ezme istiyorlar. Ama artık dünya uyanıyor artık. Nasıl inşallah uyanacak. Bizim reisle beraber inşallah uyanacak. Bu şeyleri belalı üstüne karşı koyacaklar. Bizim millete şuur lazım ama. İnsan şuurlanacaklar. Şuurlanmakla beraber müdakik bir şey olacak mesela. Tabii ve hepsi beraber. İşte, İttihad İslam böyle olur zaten, başka olmaz. Osmanlı'nın haykırışı, Sultan Fatih'in bağırması, Allah Ekber demesi, Sultan Fatih'in diğer zatların ve titretmesi dünyayı bundan olur işte. Evet, bundan korkuyorlar tabii aynı gözüm gerekiyor. Onun için bizler bütün gücümüzle bu davaya sahip çıkacağız. Bütün gençler.